Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaşta kullanılan silahlı insansız hava aracı Bayraktar T B ikiler gündem olmaya devam ediyor. Ukraynalılara umut veren, hatta şarkılar bile yazılan SİHA'lar çok sayıda Rus askeri teçhizatını ortadan kaldırdı. Ukrayna'da bulunan gazeteci İsmail Saymaz, savaşa dair izlenimlerini aktarırken T B ikilerle ilgili dikkat çeken ifadeler kullandı.
Ya öte yandan şu gerçekten doğru yani bir vaka olarak ben iki defa karşılaştım yani. Türk olduğumuz duyduğumda bayraktar diyorlar yani. Bu da yani ben, ben Türkiye'de bu iktidar yanlısı medya bunu böyle büyütüyor diye düşünüyordum.
Halk T V'de canlı yayınlanan programa katılan Saymaz, öte yandan şu gerçekten doğru, yani bir vaka olarak Türk olduğumuzu duyunca bayraktar diyorlar.
Hayır, orada da sadece bana bile iki kere geldi.
Bu da enteresan bir durum.
Birinde Lviv'de şey yapan, kamuflaj üreten, halkın kamuflaj ürettiği atölyede denk geldi.
Ben bunu Türkiye'de iktidar yanlısı medya böyle büyütüyor diye düşünüyordum. Hayır, orada da sadece bana bile iki kere geldi.
Biri de çevirme noktasında polise denk geldi.
Birinde Lviv'de kamuflaj üreten atölyede denk geldi.
Şimdi polis hatta dedi ki ya bizim başka da silahımız yok falan şey ifade etti.
Biri de çevirme noktasında denk geldi. Polis hatta dedi ki bizim başka silahımız yok gibi bir şey ifade etti.
Bu da tuhaf. Ya öte yandan şu gerçekten doğru yani bir vaka olarak ben iki defa karşılaştım.
Bu da tuhaf doğrusu dedi.
Ya öte yandan e, şu gerçekten doğru yani bir vaka olarak ben iki defa karşılaştım yani Türk olduğumuz duyduğumda bayraktar diyorlar yani bu da enteresan bir durum. Yani ben bunu ben Türkiye'de bu iktidar yanlısı medya bunu böyle büyütüyor diye düşünüyordum. Hayır, orada da sadece bana bile iki kere geldi. E, birinde Lviv'de e, şey yapan, e, kamuflaj üreten, halkın kamuflaj ürettiği atölyede denk geldi. Biri de çevirme noktasında polise denk geldi. Şimdi polis hatta dedik ya bizim başka da silahımız yok falan gibi bir şey ifade etti. Bu da tuhaf doğrusu.